Birinci Lig günlükleri İzmir'de Altınordu için yazılıyor. İyi birey, iyi vatandaş, iyi sporcu. İşte Altınordu Futbol Kulübü'nü özetleyen kelimeler. Bu toprakların çocuklarına futbolu öğretmek, daha önemlisi onlara sporu sevdirmek ve gerçekten ama gerçekten profesyonel futbolcular yetiştirmek. Cumhuriyetimizle yaşıt olan Altınordu, İzmir'in Basmane, Tilkilik, Namazgah semtlerinde kuruldu. Kulübün adı üzerine yapılan yoğun tartışmalardan sonra tarihte yer alan bir Türk devletinin adı verilmesi uygun görüldü. Bu devletin adı Altınordu'ydu. Ülkemizin en büyük üçüncü şehri olan İzmir, sosyokültürel yapısı, coğrafi ve iklimsel şartlarıyla sporcuların yetişmesi için elverişli bir kenttir. Özellikle ellili ve altmışlı yıllardan bu yana bu kaynaktan beslenen birçok sporcu yetişmiş, gerek dünya şampiyonaları, gerek olimpiyatlarda yüzümüzü güldürmüştür. Bu yıllarda fırtına gibi esen Altınordu büyük bir taraftar kitlesi kazanmıştır. Bu nedenle Altınordu taraftarlarının yaş ortalaması da epey yüksektir. Şimdi babadan oğula geçen bir sevda olarak genç nesil de Altınordu'yu tanıyor.
Altınordu, iki bin on iki yılında Seyit Mehmet Özkan Başkanlığı'yla başlayan süreçte çok yol kat etti. Büyük bir atılıma giren kulüp, gerek tesisleri, gerek altyapısıyla kendinden söz ettiren bir proje haline geldi. Altyapıya, eğitime ve spor felsefesine verdiği önemle bu işi ciddiye aldığını gösterdi. Ülkenin dört bir yanından gelen gençlerin hem fiziki, hem sosyal, hem de kültürel gelişimleriyle ilgilenen Altınordu, bu çalışmalarının meyvelerini toplamaya başladı. Birçok oyuncusu milli takımlarda boy gösteren Kırmızı Lacivertlerin geleceği parlak görünüyor. Her yıl dünyanın en önemli kulüpleri Altınordu tesislerine geliyor. Düzenlenen uluslararası turnuvalarla diğer ülkelerin altyapılarıyla maç yapma şansı bulan Altınordu gençleri umut saçıyor. Her yönü çok renkli ve izlemeye değer olan Altınordu'nun bir özelliği de taraftar bandosu. Her maç yağmur çamur demeden maçlara gelen orkestra, tribünde adeta bir karnaval havası estiriyor. Kulübün medya sorumlusu Ali Ergöçmez'le birlikteyiz.
Sevgili seyirciler, Altınordu Futbol Kulübü Medya İlişkileri Yöneticisi Ali Ergöçmez var yanımızda. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, yeni yeriniz hayırlı olsun. Her zamanki gibi çok güzel.
Teşekkür ediyoruz. Bu tabii tesislerimiz yaklaşık üç ay önce inşaata başladı ve e, yoğun bir çalışmayla Altınordu Futbol Meslek Okulu e, hizmete girdi. Burada altmış öğrenci hem yatılı olarak kalıyor hem futbol eğitimi görüyor. yirmi dört saat eğitim alıp Türk futboluna hizmet etmeye hazırlanıyor.
Evet.
Medarı iftiharınız Çağlar hakkında neler söyleyeceksiniz? Gerçekten gurur duyuyoruz. E, Altınordu gibi altyapısı çok kuvvetli bir kulüpten çıktı. Mutlaka sizin de e, söyleyecekleriniz vardır.
Şimdi Çağlar'la tabii çok uzun yıllardır beraberiz bu sistemin içerisinde, bu sistemin bir ürünü. Çok doğru karakterli, sahaya tüm bu karakterini de yansıtan, çok mücadeleci, defans oyuncusu olmasının yanı sıra golü de sürekli koklayan ama insan olarak pırıl pırıl çok harika bir Türk genci.
Evet. Seyit Mehmet Özkan'la birlikte e, çok güzel projelere imza attınız. Yani Altınordu e, mimarisinin içerisinde siz de yer al- alıyorsunuz. E, o süreci paylaşır mısınız bizimle? Neler yaşandı, e, ne gibi anılarınız oldu? Sizden dinleyelim.
Evet, e, Mehmet Bey'le tabii iki bin altı yılından bu yana e, diğer kulüpte birlikte çalışmaya başladık ve yaklaşık dokuz yıldır onuncu yılımıza giriyoruz. Hep beraberiz. E, bir felsefesi var, üretmek. E, futbolcu üretmeye dayalı bir sistem bu ve e, küçük yaştan itibaren e, tamamen Avrupa standartlarında eğitim alarak bu çocukların hepsi Türk futboluna kazandırılmaya çalışılacak. Tabii e, Seyit Mehmet Özkan çok özel biri. Çünkü günün on yedi saati çalışan, e, sürekli yenilikler peşinde koşan ve e, çevresindeki çalışan yaklaşık e, yüz kadar e, gönüllü diyelim ona, insanı da bu işin içine katarak yol almaya çalışan bir e, lider. Dolayısıyla biz de onu ayak uydurmaya çalışıyoruz. E, biz de çok çalışıyoruz ve bu sistemi hep beraber yaratmaya e, ve herkesin emeğiyle ortaya koymaya çalışıyoruz. Bu da çok sevindirici bir şey. Tabii Mehmet Bey'le e, çok ilginç bir Altınordu anımız var. Çünkü e, Mehmet Bey diğer kulüpten ayrılıp e, Sparta'ya başka bir kulübü almak için e, giderken son dakika bir gece operasyonu ile e, Altınordu'nun e, bir kongresi vardı ve Altınordu yöneticilerle konuştuk. O e, yöneticiler de e, işte Altınordu Kulübü'nün e, alabileceğini, yani Seyit Mehmet Özkan'ın başkan olup olamayacağını ve yönetim kurulu devredip edemeyeceklerini sormuştuk.
Evet.
E, o gece karar verdiler ve e, Mehmet Bey Isparta'ya gitmekten vazgeçip Altınordu Kulübü'nü alıp işte üç buçuk senede inanılmaz bir ivmeyle işte Türk futboluna yıldızlar yetiştirmeye e, çalıştı ve hala da e, üretim devam ediyor.
Evet. Bundan sonraki hedefleriniz neler?
Şimdi tabii e, Altınordu'da hedefler, yani A takım görünen yüz. E, bu seneki A takımın hedefi playoff. E, zaten teknik e, direktörlerimiz bunları hep açıklıyorlar. Tabii altyapıda da e, milli takımlara çok oyuncu vermek ve Avrupa standartlarında oyuncu yetiştirmek. Bunun için de işte birçok uluslararası turnuva düzenleniyor. E, burada yirmi dört saat eğitim alıyor bütün futbolcular. E, gerek futbol eğitimi alırken işte psikologlar bir taraftan, işte medya ilişkileri dersinde ben e, çocuklarla sürekli kamera önünde konuşma ve e, diksiyon eğitimi konusunda yardımcı oluyoruz. E, birçok konuda eğitim alıyorlar. Sosyal faaliyetlerde bulunuyorlar. Yani sadece işte iyi futbolcu değil, iyi birey, iyi vatandaş, sonra iyi futbolcu olması için çabalıyoruz.
Evet. Burayı vurgulayalım. İyi birey, iyi vatandaş ve sonra iyi futbolcu.
Futbolcu.
Öncelikle iyi birey ve iyi vatandaş. Evet. Evet, önümüzdeki turnuva takvimi nasıl?
Şimdi Altınordu tabii bir turnuvalar kulübü oldu. Ee, U on iki Cup, İzmir U on iki Cup geçtiğimiz yıl kırk sekiz takımla yapıldı. yirmi biri yabancı ülkeden geliyordu. Bu sene hedefi büyüttük ve yetmiş iki takım. sekiz takımda sosyal sorumluluk projesi Avrupa'dan gelecek. O da e, futbola bir şans ver projesini hayata geçirdik Avrupa çapında. O çok önemli. sekiz tane e, imkanı olmayan on iki yaşındaki çocuklar Avrupa'dan birçok çocuk gelecek. Türkiye'den de bir takım kurulacak ve yetmiş ikiye eklenecek. Her grupta bir takım olacak ve seksen takımlı U on iki İzmir Cup yirmi dört yirmi yedi Mart tarihlerinde e, İzmir'de yine Selçuk Efes tesislerimize yapılacak. Yaklaşık on bin kişinin izlemesini bekliyoruz. İşte canlı yayınlarıyla birlikte yani Türkiye'ye küçük yaş turnuvasında bir marka, uluslararası bir marka yaratmış olduk.
Evet. Gerçekten e, biz de buradan Seyit Mehmet Özkan'a çok çok başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle e, güzel bir projeye imza attığı için. Kendisi çok çok değerli bir insan. E, birçok başka e, milletten çocukları e, kendi yuvasında ağırlıyor ve gerçekten yaptığı iyilikler, e, kazandırdığı bireyler, e, yani emeği ödenmez. Evet, e, yeni tesisimiz Altınordu Futbol Meslek Okulu diye geçiyor. Neden böyle isimlendirdiniz?
Evet, Altınordu Futbol Meslek Okulu, kısaca A F M O diyoruz. Böyle her şeyi kısaltarak söylüyoruz. Altınordu Futbol Meslek Okulu çünkü yani futbol artık bir meslek. Yani hobi olarak yapılacak bir şey değil. Çünkü futbolcular sadece bir saat eğitim görerek, sadece az eğitim alarak, sadece haftada bir, birkaç saat eğlenilecek bir şey değil futbol. Futbol artık bir sektör, bir endüstri. Tamamen tesise yatırım yapılırsa, insana yatırım yapılırsa, doğru eğitim verilirse uluslararası düzeyde birçok milli takım düzeyinde bir oyuncu yetiştirebiliriz. Dolayısıyla burayı bir futbol meslek okulu olarak düzenlendi. Başkan Seyit Mehmet Özkan her şeyini çok ince ayrıntısına kadar düşündü. Futbolcuların odaları beş yıldızlı otel standartında, yemekhanemiz öyle, çok profesyonel aşçılarımız çalışıyor, diyetisyenimiz burada, psikologumuz burada, işte çamaşırhanemiz, çocukların burada sosyal faaliyet alarak geçirecekleri alanlar var. A takımımız daha sonra buraya gelecek. Bir de burada arka tarafta çok ilginç bir tarlamız var ve bu tarlada çocuklar ekip biçmeyi öğreniyorlar. Yani üretmeyi öğreniyorlar. Yani biz üretirken onlar da ürün nasıl sofraya geliyor ve bu üretimin aşamalarının ne kadar zor olduğunu görüyorlar. Yani bir domates yetiştirmek kaç ay bekleniyor, bir meyveyi almak ne kadar bekleniyor. İşte biz de onları e, olgunlaşması için o kadar bekliyoruz. E, buna da oradan bir mesaj vermeye çalışıyoruz. Yani Altınordu Futbol Meslek Okulu Türk futboluna e, örnek futbolcular yetiştirecek inşallah.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Altınordu forması giyen Volkan Yayın, ikinci Lig'den A milli takıma seçilen ilk futbolcu olmuştu. O günden bu yana tam otuz sekiz yıl geçti. Ve şimdi birinci Lig'de mücadele eden Altınordu yine bir futbolcuyu A milli takıma yolluyor. Bu haftaki konuğumuz milli takıma seçilerek Türk futbolunun ilgi odağı olan genç stoper Çağlar Söyüncü.
Sevgili seyirciler, Altınordu Futbol Kulübü genç oyuncularından medar iftiharımız milli takım oyuncusu Çağlar Söyüncü ile beraberiz. Nasılsın?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Evet Çağlar, Menemen Belediyespor'da futbol hayatına başladın.
Evet.
O günlere seni geri döndürelim. O günlerini bize anlat.
Menemen Belediye'de iki bin altı yılında lisanslı olarak başladım. dört sene boyunca forvet olarak devam ettim orada. iki bin on yılında düzenlenen turnuvada Bucaspor'da Seyit Mehmet Özkan'ın ekibindekiler tarafından keşfedildim ve Bucaspor'a transferim oldu. Tabii Bucaspor'a geldikten sonra gerçekten e, futbol açısından çok büyük emekleri olanlar, insanlar var.
Evet.
Yani gerçekten teşekkür ederim. Menemen'deki hocalarıma da teşekkür ediyorum. Yani gerçekten yani çok geliştim diyebilirim çünkü Seyit Mehmet Özkan'ın ekibinde. Çünkü futbolda hiçbir zaman doğaçlama yapmıyorlar. Her zaman bilinçli, uygulamalı yapıyorlar. Bize gençlere küçük yaşta çok etkili oluyor. Yani.
Evet. Altın Ordu tak Altın Ordu'nun rezerv takımında başladın.
Evet.
Orada ön libero olarak oynuyordun.
Evet.
E sonra e, stoper oldun. Ön libero olarak oynaman e, kariyerinde e, sana katkı sağladı mı? Katkı sağladığını düşünüyor musun?
Ya tabii ki de şöyle açıklama getireyim rezerv takımı. Bucaspor'dan ayrıldıktan sonra başkanımız Altınordu hariç Gümüşordu, Bozyaka, Yeşiltepe aldı.
Hı hı.
Biz gençler olarak oraya gitmiştik. İki yıl boyunca orada oynadım. Tabii ön libero yani çünkü rakipteyken top çok pozisyon hatalarına sevk edebiliyorum. Yani çünkü daha önceden orada oynadığım için yani neler yapabileceğini hissedebiliyorum yani.
Evet. Hı hı.
Bana yardımcı ol-, oluyor yani. Tabii ondan sonra bir maçta arkadaşımızın kart görmesi sebebiyle stopere geçtim. Ve iyi maç çıkarmıştım. Ondan sonra stopere kaldım ve milli takıma kadar yükseldim stoperde.
Evet. O milli takıma e, gidişini, yükselişini, o kamp dönemini bize anlatır mısın?
Ya tabii yani tarif edilemez duygular çünkü milli takımı, A milli takımı en üst seviyede temsil etmek yani gerçekten çok güzel bir duygu.
Evet.
Yani her gence nasip olmuyor. Bana nasip oldu çok şükür. Çünkü orada e, çok büyük isimlerle bir arada oldum. Yani orada nasıl kalabileceğimi ve nasıl daha çok kendimi geliştirmem için çok büyük yardımcı oldu, abiler oldu.
Yani orada kalmak gerçekten zor ama zorları aşmayı seven bir kulübüz biz.
Evet.
Yani benden sonra oraya Altınordu'lu kardeşlerim, arkadaşlarım gideceğine inanıyorum ben. Bunun için çok çalışıyoruz.
Çağlar, Fatih Hoca ile aran nasıl?
Yani tabii ki de Fatih Hoca yani gerçekten gençleri çok seviyor. Yani konuşmalarını olsun. Yani her zaman bize güvendiğini söylüyordu yani gençler için. Hiçbir sıkıntı olmadı. Sağ olsun antrenmanlarda olsun, özel konuşmalar olsun bize hep destek verdi. Onur etti bizi. Buradan da teşekkürlerimizi yollayalım.
Evet. Beşiktaş'a e, doğru bir <laughs> geçiş yapabileceğin duyumları alıyoruz, doğru mu?
Ya şu an başkanımızdan konuştuğumuzda öyle bir teklif olduğunu söylediler ama yani şu an bizim için tabii daha ligin iki hafta var. Yani benim için şu anki ilk hedefim Adana Demir maçı tabii ki. Sonra Karşıyaka maçı. Yani öyle bir olay varsa iki kulüp arasındaki başkanlar yorumlarını yaparlar. Tabii bizim fikirlerimiz de önemli ama biz ikinci plandayız bu durumda. Çünkü e, başkanımız Seyit Mehmet Özkan'ın çok büyük emeği var bende. İki başkan arasındakinden sonra kısmetse.
Kısmetse olur diyor.
Evet yani ama ilk öncelikle dediğim gibi iki maçımız var. En üst alabildiğimiz kadar puanları almak istiyoruz iki maçta ve devreyi öyle kapatmak istiyoruz.
Hı hı. Evet. Milli takıma geçtikten sonra etrafındaki arkadaşlarının, ailenin e, sana bakış açısı değişti mi? Ya da ilişkilerinde ne gibi değişiklikler oldu?
Ya tabii ki de ailemin hiçbir yani değişim oldu. Çünkü ailem bana en kötü oynadığım maçta bile her zaman hani milli takıma gitmiş gibi davranıyorlardı yani. Ailem tarafından hiçbir sıkıntı olmadı. Çok büyük destekleri vardı. Ama arkadaşlarım arasında tabii hani güzel davranışlar olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yani çok büyük bir iş yaptıklarını söylüyorlar benim için. Yani ben de onlar için yani çok da zor olmadığını söylüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi yani Fethiye'de oynuyoruz ama milli takıma gittik. Yani çok da zor bir şey değil. Ama çok çalışmamız gerekiyor. Bunları söylüyorum ben de. Sağ olsunlar hepsi desteklerini devam ettiriyorlar.
Altınordu'nun istikrarlı teknik direktörü Hüseyin Eroğlu'yla birlikteyiz.
Sevgili seyirciler, Altınordu Futbol Kulübü Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu ile beraberiz. Hocam nasılsınız?
<laughs> İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Altınordu Futbol Kulübü'nü özlemişiz. <laughs> Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Evet, e, geçen sene takımın e, maçları e, kötü başladınız aslında. Hani kay, maçları kaybederek başlasanız da playoff e, potasına kadar yükseldiniz. E, bu gurur verici bir başarı. Çünkü sizde hiç yabancı oyuncu da yok.
Evet, <laughs> söz sırası sizde hocam. Neler söyleyeceksiniz?
E, tabii geçen sene ilk yılımızdı. E, belki e, deneyim yılı gibi düşünelim. İlk baş, iyi başlamadığımız bir ligde e, sonunu iyi getirdik. Daha iyi getirebilirdik belki ama ilk yılımızda baktığımızda iyi bir başarı. Ama futbol öyle bir şey ki e, geriye baktığında tabii hep e, övüneceğin şeyler var ama hep önümüze bakmak zorundayız. Bu sene de P T T Ligi'ndeyiz zaten. E, istediğimiz gibi belki başlayamadık ama e, toparladığımız bir dönem oldu, dönemin oldu, dönem oldu. Şu an ligde e, bakıyorsun güç dengeleri birbirine yakın. Herkes herkesi yenebiliyor. Kaldı ki bu sene yabancı sınırlaması yok. Birçok takımın bir sürü beş artı beş yabancısı var. E biz hem yabancımız yok hem de genç oyuncularımızla oynamaya çalışıyoruz. İşte yirmi üç yaş ortalamasıyla oynamaya çalışıyoruz. E, tabii ki geçen seneki beklentilerin yüksek olması, e, bu sene de e, herkesin bizden farklı beklentileri var. Ama biz tabii ki buna her türlü hazır olmak zorundayız. E, şu an bir iki üç maçlık e, kazanamıyoruz belki ama e, bu toparlayacak güçteyiz. Son iki maçımız kaldı. E, playoff'la aramızda üç puanlık bir e, fark var. E, biz bunu biliyoruz. Yani doğruları yaptığımıza inanıyoruz. Sistemli çalışıyoruz. Her geçen gün daha iyi nasıl yapabiliriz peşindeyiz ve yetiştiricilikle beraber yarışmacı olmaya çalışıyoruz. Bu bizim için çok önemli. E, genç oyuncularımızı görevlendiriyoruz. Onlar da zaten sahada görevlerini yapmaya çalışıyorlar. Takımın abileri konumundaki futbolcularımız var. Onlar da en iyi şekilde hem abiliklerini hem profesyonelliklerini ortaya koyuyor. Hep büyük bir amacımız var zaten. Gerçek profesyonel futbolcu yetiştirmek. Bu akademimizde buna çok özen gösteriyoruz. Tabii ki vitrin olarak A takım. A takıma en iyi şekilde hazırlanmaları gerekiyor. E, bu da şu an için e, P T T'de ikinci ligimiz, ikinci yılımızdayız. E, her şey çok iyi gidiyor. Tabii zaman zaman e, skor anlamında aksaklıklar yaşansa da ama lig uzun bir maraton. Biz doğruları yaptığımız için e, bu süreci lehimize döneceğini biliyoruz. E, sonuçta gelişim kaydeden futbolcularımızı vitrine çıkarmak, takımla birlikte başarılı olmak hedeflerimiz zaten.
Evet. Oyuncular başarılı oldukça transferleri gerçekleşiyor hocam. Bu da aslında takım için dezavantaj. Ya da siz öyle düşünüyor musunuz?
Ya tabii ki e, aslında güzel bir şey baktığınızda yetiştirdiğim futbolcuların veyahut da bünyendeki futbolcuların talep görmesi, birçok takım adının istenmesi, evet. Bunlar güzel bir şey. Ama tabii ki e, genç oyuncularımız bazen olumsuz etkilenebilir veyahut da olumlu etkilenebilir ama biz bunları aşmak zorundayız. Bu artık futbolda kaçınılmayacak bir gerçek. Tabii ki niçin bu hazırlıklar yapılıyor? E, bu kulübün de ana mantalitesi e, futbolcularına önce A takım formasını giydirmek en azından bir sene, ondan sonraki süreçte de uluslararası düzeyde belki yurt dışına, belki e, ülkemizin güzide kulübüne veyahut da A milli takımın futbol formasını giydirmek. Bu bizim için zaten olmazsa olmazımız. Tabii ki bununla beraber alttan gelen bir ordumuzla birlikte de e, Bir iki sene içinde zaten Süper Lig'de bulunup ondan sonra da e, orada hedefimiz Avrupalara doğru, Avrupa kupalarında oynamak. Ama süreç tabii ki istenen gibi hemen çabuk ilerlemiyor. Sabır gerekiyor. Bu sabrı gösteriyoruz zaten. Başta Mehmet Bey zaten bize sağladığı bütün olanaklar, bütün her şey var. Bizim sadece işimiz çalışmak, futbolcuların da kendini geliştirmek ve çalışmak. Belli bir süre sonra zaten e, istediklerimiz e, fazlasıyla olacak ama e, dediğim gibi biraz sabretmek gerekiyor.
Bu sene yine ligin flaş takımı olma iddiasında olan Altınordu, iyi futboluyla göz dolduruyor. Yetiştirdiği oyuncularla hedefe gitmeye çalışan İzmir temsilcisi şimdiden çok büyük bir yol kat etti. Türk futboluna olan hizmetlerinden ve açtığı yoldan dolayı teşekkürü borç bildiğimiz Altınordu'ya başarılar diliyoruz. Birinci Lig Günlükleri bu hafta İzmir'de Altınordu Futbol Kulübü için yazıldı. Haftaya aynı gün ve aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.